Arkadaşlar video kesildiği için tekrar devam ediyorum. Daha demin video dondu. Patladı. Evime baskın geldi. Ondan en son adamlara pişiriyordum. Irkçılık hepimiz aynıyız. Gitmemizden korkmayın çocuklar, abartmayın. Lan. Lan. Irkçılık yok. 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 Irkçılık. Evet. Aha da oldu. Oğlum bu niye bu kadar kısa? Uee! Lan lan niye bu kadar yavaş? Eee! Lan oha. Lan? Lan adama başka bir şeyler yapıyorum, dur. Gerilip gerilip koyacağım şimdi. Eee... Hayır, ırkçılık oldu, ırkçılık, ırkçılık, ırkçılık. Oğlum, oha ölmedi lan. Tamam artık ırkçılık yok. Kim var? Oğlum sen bağırıyorsan kafanı açarım. Oğlum bunun yüzü yok. Lan yüzü kayboldu çocuğun. Lan adamın yemin ederim yüzü yok. Arkadaşlar adamın yüzü yok. Sen mi yaşıyorsun? Bu yaşıyor artık, yaşamayacak. Lan siyahiler mor oldu, beyazlar siyahi oldu. Bu ne? Gugu gaga. Futbol oynayacağım lan. Gol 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 gol. Aa! Pretty Grolli. Ben en son boss'u öldürdüm ama Might'ı alamamıştım. Boss'u da nasıl öldürdüysem hileyle öldürdüm galiba. Ne yapıyor?
Bak burada. Arkadaşlar, Gorebox'a her gün güncelleme geliyor. Bıktım şu oyundan artık, oynamayın, o, e, telefon yanıyor. Her gün iki gigabaytlık reklam geliyor. Lan reklam ne alaka, güncelleme geliyor. Aa, oyundan çık çık çık.